Ekranları başında bizleri izleyen çok da değerli aziz milletimiz ve kıymetli basın mensupları, Gazi Meclisimiz çatısı altında hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün Milli Savunma Komisyonumuzda Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz görüşülerek kabul edildi. Önümüzdeki meclis çalışma takvimine göre kanun teklifimiz genel kurul gündemine alınarak genel kurulumuzda da görüşülüp kabul edildikten sonra yayımı tarihinde inşallah yürürlüğe girecek. Kanun teklifimizin içeriği hakkında sizlere kısaca bilgiler vermek istiyorum. Milli Savunma Bakanlığı kadrolarında görevli personelin tecrübelerinden daha uzun süreli ve etkin bir şekilde faydalanılması ve özlük haklarının iyileştirilmesi suretiyle personelin motivasyonunun artırılmasını amaçlıyoruz. Bununla birlikte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yürürlüğe girmesiyle bakanlık, merkez ve taşra teşkilatlarında değişiklikler yapılmış. Yapılan düzenlemeler ile birlikte bakanlıklar yeniden yapılandırılırken bu kapsamda ortaya çıkan yeni ihtiyaçların karşılanması gerekliliği de hasıl olmuştur. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Milli Savunma Bakanlığı Teşkilatı'nda yapılan değişiklik ile Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıkları Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmıştır. Buna bağlı olarak da mevzuatta bir takım uyum düzenlemeleri yapılmaları gerekmektedir. Kanun teklifimizde tecrübelerinden daha uzun süreli ve etkin bir şekilde yararlanılması amacıyla uzman erbaşların emeklilik yaş haddini elli beş olarak teklif ettik. Bu elli ikiden elli beşe çıkarılıyor. Yine seferin gereği olarak lüzum görülmesi halinde ve sağlık durumlarının elverişli olması durumunda subay ve astsubaylarımızda olduğu gibi uzman erbaşlarımızın da altmış yaşına kadar en gençlerinden başlanarak orduya alınabilmelerini teklif ediyoruz. Yine kanun teklifimizde uzun yıllar Türk Silahlı Kuvvetleri'nde zor koşullarda görev yapan uzman erbaşlarımız iki bin on yılında çıkan altı bin sayılı kanunla emekli olmalarına hak tanındığı için Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı iştiraklerde devlet memuru olarak çalışabilme imkanı tanınmıştı ve buradan sivil memur olarak emeklilik hakkı tanınıyordu. Bu yasamızla da başvuranlardan prim tutarını kendileri ödemek şartıyla mevcut uzman çavuş emekli aileyle aynı emekli haklarına sahip olabilmeleri için bir takım düzenlemeler yapıyoruz ve bundan sonra da sivil memur olarak emekli olmalarının önünü kapatıyoruz. Uzman erbaşlarımız da bundan sonra kahramanca Türk Silahlı Kuvvetlerimizde görev yaptıktan sonra uzman çavuş olarak emekli olacaklar. Bu, bu şekilde sivil memurluktan emekli olan iki bin dokuz yüze yakın personel var ve şu anda çalışan da altmış beş kişi var. Ama bundan sonra tüm uzman erbaşlarımız inşallah uzman çavuşluktan emekli olacaklar. Yine yasa teklifimizde uzman erbaşlarımızdan ilk beş aylık intibak dönemini tamamlayanlara yerli üretim olmak şartıyla bir adet tabanca ve bir kutu mermi verilmesini sağlıyoruz yasa teklifimizle. Bunun yanında mevcutta çalışan uzman erbaşlarımıza, yani seksen dokuz bin tane uzman erbaşımıza da yine yerli üretim olmak üzere bir adet tabanca ve bir kutu mermi devlet tarafından verilmesini teklif ediyoruz. Değerli basın mensupları, dış kaynaktan temin edilen astsubayların ve subayların deneme süresinin bitiminden önce temin şartlarını taşımadığı anlaşılanlar veya temin şartlarını kaybettiği anlaşılanların ilişiklerinin kesilebilmesine imkan sağlıyoruz. Yine yasa teklifimizde aynı şekilde dış kaynaktan doğrudan Özel Kuvvetler Komutanlığı emrinde görev yapmak üzere temin edilen astsubay ve subaylar için de verilen eğitimi tamamlamadan önce temin şartlarındaki şartları kaybettiği veya bu şartları taşımadığı anlaşılırsa ilişiklerinin kesilebilmesine olanak tanıyoruz. Yine hukuk sınıfı subaylarımız için arabuluculuk komisyonlarında görev yapabilecekler. Dış kaynaktan alınan hukuk sınıfı subay adayları diğer sınıflardaki subay adayları gibi temel askerlik eğitiminin ardından subaylığa nasbedilecekler. Ve nezdinde bulundukları kıta komutanı veya kurum amirlerinin hukuk sınıfı subayların disiplin amiri olmalarını getiriyoruz. Değerli basın mensupları, olağanüstü hal veya terörle mücadeleden kaynaklanan zorunlu hallerde ihtiyaç duyulanların sözleşme süreleri talebe bakılmaksızın Kuvvet Komutanı, Jandarma Genel Komutanı, Sahil Güvenlik Komutanı'nın onayını mütakip emekli sandığı kanununda belirtilen yaş hadlerine kadar birer yıl süreyle uzatılabilecek. Yine yasa teklifimizde mevcut durumda uzman erbaşlarımızdan komandolar kırk yaşına kadar uzman çavuşlarımız komando olarak çalışabiliyorlar. Bizim teklifimizde eğer kırk yaşından sonra da sağlık koşulları el veriyorsa ve bunu da her iki yılda bir belgelemek şartıyla komando branşında çalışmalarını öngörüyoruz. Buradaki amacımız Türk Silahlı Kuvvetlerimizdeki tecrübeli personelden daha fazla faydalanmaktır. Yine yasaların teklif ettiğimiz maddelerden bir tanesi kiraya verilen veya üçüncü şahıslara işlettirilenler hariç olmak üzere askeri kantinlerin elektrik, su ve yakacak giderleri genel bütçeden karşılanabilecek. Sağlık astsubaylarımız için üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek dokuzuncu maddesi hükümlerine göre de onlara da bir ödeme yapılmasına imkan sağlıyoruz. Bunlar birinci derece kritik bölgelerde, yani terörle mücadele bölgesinde çalışan sağlık astsubaylarımızdı. Burada bir hak kaybı vardı. Biz onların da bu terör tazminatından faydalanması için e, bu maddeyi ekledik. Bu şekilde çalışan yüz elli dört tane sağlık astsubayımız var.
Milli Savunma Bakanlığı'nca celp ihtiyacı fazlası sağlık sınıflarına mensup yedek subaylar, yani sağlıkçı asteğmenlerimiz, güvenlik güçleriyle gazilere sağlık hizmeti veren Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde görevlendirilebilecek. Milli Savunma Üniversitesi ve bağlılarında tanınırlığı ve yetkinliği olan kişiler, devlet memurları, Türk Silahlı Kuvvetleri personelinden emekli olanlar, emekli öğretim elemanları ve diğer yüksek öğretim kurumlarında görevlendirilen öğretim elemanlarının da ders verebilmelerine imkan sağlıyoruz. Yine kanun teklifimizde Türkiye Emekli Uzman Çavuşlar Derneği kuruyoruz. Ve bu kanun teklifimizin içerisinde bu derneğe kimlerin üye olabileceği, kimlerin üye olamayacağı, tüzel kişiliği nasıl kazanacağı ve mevcut derneklerin kurulan bu derneğe nasıl e, aktarılacağıyla ilgili maddeler teklif ediyoruz. Değerli basın mensupları, yine vakaya ve yoklama kaçağı suçlarında özür, özür olarak kabul edilen durumlar yirmi beş altı iki bin on dokuz ve yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun yirmi üçüncü maddesinde belirtilen mazeretlerle sınırlı tutuyoruz. Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda yapılan değişiklikle devlet hizmet yükümlülüğü kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanlığı ile Sahil Güvenlik Komutanlığı kadrolarına atanan sivil tabipler, harekat, salgınla mücadele ve benzeri ihtiyaçlar kapsamında yurt içi ve yurt dışı görevlerde iki aya kadar görevlendirilebilecek. Bu durum Sağlık Bakanı tarafından da üç aya kadar, pardon, üç katına kadar uzatılabilecek. Devlet hizmet yükümlülüğü kapsamında buralarda fiilen çalışan sivil doktorların hizmet yükümlülüğü de bir buçuk katı olarak fazla hesaplanacak. Yani iki yıl çalışan bir doktorumuz üç yıl devlet hizmet yükümlülüğü görevini yerine getirmiş olacak. Teklifimizde harp okulları için var olan bu düzenlemeyle uyumlu olarak Astsubay Meslek Yüksek Okullarında da yabancı uyruklu öğretim elemanlarının ders verebilmelerine imkan sağlıyoruz. Yine yasa teklifimizde devre kaybeden askeri öğrencilerle Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi öğrencilerinin sağlık sigorta kapsamına alınmasını amaçlıyoruz. Askeri öğrenciler okudukları dönemde bunların da primleri yatıyor. Ama sınıfta kalanlar için, yani devre kaybedenleri için sağlıktan yararlanabilmeleri için sağlık primlerinin yatırılmasını öneriyoruz. Yine yasa teklifimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğine seçilen milletvekillerinin üyelik sıfatlarının sona ereceği tarihe kadar askere gitmelerini erteliyoruz. Değerli basın mensupları, burada ülkemizde gerçekleşen anayasa değişikliğiyle beraber milletvekili seçilme yaşını on sekize düşürdük ve milletvekili seçilme kriterleri arasında askerliğini yapma, yapmış olma şartı yok. Burada sadece askerlikle ilişiği olmamak şartı var. Bu anlamda önümüzdeki dönemler için de askerliğini yapmamış bir genç kardeşimiz aday olarak, milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelebilir.
Bu uyum düzenlemesi içerisinde önermiş olduğumuz bir madde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevi devam ederken askerlik yükümlülüğü görev süresi sonuna kadar ertelenir diye bir madde ekledik. Yine sefer görev emirlerinde sözleşmeli personel için askerlik yükümlülüğünü yerine getirdikleri görevden daha uzun süre sözleşmeli olarak başka bir görevi yerine getirmiş olduğundan dolayı sefer görev emirlerinde daha tecrübeli ve bilgili, aynı zamanda da bilgi ve tecrübelerinin daha taze olduğu için sözleşme süresindeki görevinin esas alınmasını amaçlıyoruz. E, genelinde söylemek istediğimiz birçok maddede uyum yasalarını e, teklif ediyoruz. Son olarak da bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Milli Savunma Bakanlığı Teşkilatı'nda yapılan değişiklikler ve Genelkurmay Başkanlığı'nın Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması nedeniyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ilişkin mevzuatta uyum düzenlemeleri bulunmaktadır kanun teklifimizde. Bütünü ele alındığında bu yapılan düzenlemeler aziz milletimizin gönlünde müstesna bir yere sahip olan ve peygamber ocağı olarak kabul edilen Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, personelinin sahip olduğu bilgi, teknoloji, eğitim üstünlüğü, azami ölçüde milli harp sanayisine dayanan silah gücü, terörle mücadele ve sınır ötesi harp kabiliyetine katkılar sağlamasını amaçlıyoruz. Önümüzdeki hafta Meclis Genel Kurulumuz alınan bir karar gereği çalışmayacak. Bir sonraki hafta Meclis Genel Kurulu'nun gündemine göre komisyonumuzda onaylanan yasa teklifimiz inşallah Meclis Genel Kurulu gündemine alınıp Genel Kurul'da da onaylandıktan sonra yayımlandığı tarihte yürürlüğe girecek. Eğer Genel Kurul'da da bir takım değişiklikler olursa bunları da sizler aracılığıyla yine kamuoyuyla paylaşırız. Ancak ben sözlerimi tamamlarken başta bu yasa teklifimizin Milli Savunma Komisyonu'ndan geçerken Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanımız İsmet Yılmaz Bey'e, aynı zamanda Milli Savunma Bakan Yardımcımıza, Milli Savunma Bakanlığımızın çok değerli bürokratlarına ve personellerine, yine Milli Savunma Komisyonumuzun diğer partilerin çok değerli milletvekillerine bu yasamıza vermiş oldukları katkı ve destekten dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve kanun teklifimizin ülkemiz için hayırlara vesilesi, vesile olmasını dileyerek Gazi Meclisimiz çatısı altında tüm milletimizi ve siz değerli basın mensuplarımızı saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.